Horlama ve apne tedavilerinin belli sıralamaları vardır. Öncelikle hasta kiloluysa kilo vermekten başlamak gerekiyor. İkincisi ve en önemli şey horlamada burnun durumu. Burun kemiğinde eğrilik varsa ve burundan herhangi bir şekilde eğrilik haricinde nefes almayı engelleyen bir problem varsa bunların öncelikli olarak ameliyat edilmesi ve geçirilmesi gerekmektedir. Ee, sadece burundaki problemi düzeltmek horlamayı, hafif bir horlamayı tamamen kesebilir, apneyi de yüzde yirmi beş oranında tedavi eder. Burun problemleri ya aynı seansta ya da önce olarak yapılmalıdır. Daha sonra boğaz bölgesiyle ilgileniyoruz. Burada yaptığımız şeyler çok iri bademcikler varsa, özellikle birbirini öpen ve bütün farinks bölgesini kapsayan bademcikler varsa onların çıkartılması olabilir. Böyle bir sorun yoksa problem yumuşak damak bölgesinde yandan ve yukarıdan aşağı doğru sarkma ise o zaman anterior palatoplasti dediğimiz yumuşak damak bir bölgesinden e, ufak bir parça çıkartarak e, üst üste sütürler attığımız bir ameliyat tekniğimiz var. E, hem e, anatomiyi koruyan rekonstrüktif bir cerrahi, hiçbir şekilde dokulara saygısızlık yapmadığımız bir cerrahi. Orada gerginlik yaratarak e, dikişlerin oluşturmuş olduğu sert dokuyla da horlamayı önleyebiliyoruz. E, bir de bunu yan tarafta, yan bölgede genişleme ameliyatları ilaveten ekliyoruz bunlara. Bunlar da küçük müdahalelerdir. E, lateral faringoplasti diyoruz yan tarafta yaptığımız ameliyata. Bademcik plikaları yukarı kaldırarak e, yumuşak damak bölgesini yan taraftan da genişletiyoruz. Yani hem yukarıdan hem de yandan açmış oluyoruz o bölgeyi. Eğer küçük dil çok çok uzun ise o zaman onun ucunda hafif bir kısaltma işlemi yapabiliyoruz. Ama hiçbir şekilde anatomiyi bozan, o bölgeyi tamamen çıkartan büyük rezeksiyonlar asla yapmıyoruz artık. Bunun haricinde eğer dil kökü büyükse veya dil kökünde bir problem varsa buraya radyofrekans gibi veya hafif eksizyonlarla minik uygulamalar yapabiliyoruz ki bu bölgeden de rahat, rahatlasın hastamız. Ee, ve bu ameliyatların sonucunda oldukça başarılıyız. Ee, sonuçta e, bizim yaklaşımımız önce buruna bakmak, burunla birlikte yumuşak damak bölgesine bakmak, boğaz bölgesine bakmak ve bir takım e, uyku endoskopisi gibi e, analizlerimizde darlığın ve horlama yapan bölgenin neresi olduğunu tespit etmek ve buraya doğru müdahaleler yapmak şeklindedir.